Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu oyunu oynayacağız. Çok eğlenceli olacağına ben eminim. Şimdi başladım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, eğer bunun devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Başlıyorum. Ben böyle daha önce de size atmıştım galiba. Ama galiba bu değildi. Hatırlamıyorum çok da. Şu anda ben de rastgele seçtim valla. Şimdi ne dersiniz arkadaşlar, güzel oldu mu? Valla. Bu nasıl olur acaba? Beğenmedim. Bence bu iyi olur ya. Bence bu da güzel oldu. Hmm, bu olsun. Umarım öbürünkinden güzel olur. Şimdi makyaja geçiyorum. İlk önce ama saçı seçeceğiz. Bakıyorum. Nasıl arkadaşlar? Evet, güzel. <laughs> Yani. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ay şunu alayım mı arkadaşlar? Alacağım ben valla. Çok güzel. Ben böyle ilk defa gördüm yani. Ay bunun şeyini gördüm de rengarenk olanı hiç görmedim valla. Gördüyseniz yani yorumlara yazın. Ben hiç görmedim. Evet arkadaşlar. Hiç hazır değilim. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Ay sanki güzel olmuş ama ya. Ha, güzel olmuş sanki ya. Kesin o kazanacak. Hayır, biz kazandık valla. Şimdi altın alalım. Hemen devam edelim. Hadi ya. Şimdi devam ediyorum. Ay ya, reklam mı girdi gerçekten? Neyse hemen kapatırım ben bunu.
Farklı bir şey geldi galiba, vallahi anlamadım ama. Nasıl arkadaşlar? Ay şu da güzel. Bunu alalım mı? Bu sanki güzel ama. Bence bizimki daha da güzeldi. Umarım yani olur. Şunu seçeyim. Şunu seçeyim. Bunu seçeyim. Kafasına da şunu seçeyim bari. Hmm. Tamam, şimdi saçlara geçelim. Ben aynı saçı almak istedim çünkü çok beğenmiyorum saçı. Tamam. Tamam. Saçı çok kirpik var bunda ama ben bunu alacağım. Şu. Ay bu da son, umarım güzel olmuştur. Önceki turda, birinci turda kazanmıştık. Acaba şimdi kazanacak mıyız? Ben diyorum ki bence yine kazanacağız. Güzel oldu çünkü. Ay. Ay bak kazanabilir ha. Ama saçını değiştirmemiş galiba. Böyleydi. Evet. Ama yalnız yine aynı kazandık arkadaşlar. Ben öbüründe de yetmiş sekiz sekizdi. Diğeri de öbüründe yetmiş iki idi valla. Yine altın alıyorum. Ve anahtar. Bu arada bir tane daha anahtar alırsam şeye geçeceğim. Devam ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu oyunları çok da uzatmıyorum. Ama bu sefer birazcık uzatacağım. Hmm. Arkadaşlar bir sürü elbise var. Şu nasıl? <laughs> Bunu alsam mı? Ay yok. Bu ne ya? Hiç beğenmedim onu. Hem ne biçim bir şey. Bak bu güzel ama. Ama ay. Bu da güzeldi. O yüzden ben bunu almak istiyorum. Bunu alıyorum. Şunu alayım tekrar. Bu. Bu arada birazcık hızlı oluyorum. Nasıl? Bence hiç güzel olmadı. O kurdelelerden istiyorum ben. Ha, şu da olur aslında. Ay ben yanlış seçtim. Tamam. Kafa ha bu. Ay bir ben niye şeye döndüm ya. Tamam sıra bunda.
Hmm. Ne ya? Şu güzel. Evet, bu güzel arkadaşlar. Görünüşünden de güzeldi zaten. Bu az kirpikli ama ben alacağım bunu. Arkadaşlar ben kaş almayı düşünmüyorum. Almayacağım. Hadi bakalım. Ay bu da güzel olmuş. Ay şimdi gördüm de kızı, ben keşke şu şapkayı alsaydım ya. Ama bence o kız kazanacak. yetmiş üç. Ben bir fazlayım ondan, o yüzden kazandım. Ay elimden kayıyordu az kalsın. Bu arada arkadaşlar ben tabletle oynuyorum. Hemen yine onları alalım. Şimdi benim dediğim kısım geliyor. Bu kısmı çok istiyordum zaten. Ya arkadaşlar sence bu böl- bölmeyi bulur muyum? Bence bulamayacağım. Evet, <laughs> bulamadım. Az izlemeyeceğim. Ama şimdi izlemek zorundayım arkadaşlar. Aa arkadaşlar siz bu oyunu biliyor muydunuz? Ben vallahi ilk defa gördüm. Ay bu oyun hiç güzel değilmiş ya. Ne biçim bu oyun bu? Hadi ben bunu geçiyorum. Aa, ben bu oyunu yükleyebilirim arkadaşlar. Ama düşünmüyorum. Arkadaşlar siz saç oyunun bir, birkaçıncı daha bölüm gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Hemen e, gelir. Ama ben like falan istemem. Hemen gelir valla. Çünkü arkadaşlar ben özellikle Deniz yani kuzenimle çok video çekmeyi seviyorum. Size de bir kere atmıştım galiba Deniz'le. Arkadaşlar ben, benim bir tane videomda bayağı bir like atan oldu. Siz belki az atmışsınızdır ama benim videoma bayağı bir like geliyor arkadaşlar. Vallahi siz benim telefondan bakarsınız bayağı bir like var arkadaşlar. Ve bayağı da bir abone var.
Arkadaşlar bu bitti. Şimdi makyajları yani ilk başta saçı seçeceğim. Bu olsun yine. <laughs> Hmm. Şu nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar ben ruj konusunda çok da iyi değilim. Valla bu oyunu sizin de YouTube kanalınız varsa bu oyunu oynarsınız. Bana da gösterin lütfen. Valla ben hiç şey konusunda iyi değilim ama sanki bu güzel oldu. Ben en çok... Ay yok, şunu alayım. Evet. Ben yine kaş almayacağım çünkü ben kaş, kaşı hiç sevmiyorum. Buranın çünkü bayağı belli oluyor. Oyun ya bir de arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim size söyleyeceğim bir şey var. Benim size video gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Hemen gelir çünkü. Çünkü yani Deniz çok da uzun zamandır bize gelmiyor. Ama yani ben bir yolunu bulup vallahi yaparım. Ay arkadaşlar o mu kazandı? Ben bakmadım çünkü. Arkadaşlar bence bugün bu kadar yeter mi? Yoksa bir tur daha mı oynayalım? Yani bana göre hadi bir tur daha oynayalım ya. Yine mi? Aa, bu arada arkadaşlar bu oyun benim kuzenimde var Deniz'de. Evet ya, ben bu oyunu onda gördüm. Geçelim hemen. Demiyorum çünkü ben. dört, üç, iki, bir. Hadi. Ha, bir. Hadi bakalım. Geldim arkadaşlar. Ben gördüm çok da. Hı. Şimdi arkadaşlar bu da son tur. Ondan sonra bu ne, parti mi bu? <laughs> Gerçekten ay bu Japon mu? Böyle öpücük gibi duruyor. Aha. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben güzel olmak için ad izlemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar çok güzel. Ne arabalarımız mı gelmiş? Arkadaşlar hatırlıyorsanız bunun insanlısı vardı ama arabası da varmış artık.
Ay bu şarkıyı çok seviyorum ben ya. Arkadaşlar hatırlıyorsam ben diğer bölümde de bu şarkıyı söylüyordum. Evet arkadaşlar şimdi kapatayım. Ay umarım öbürünkünden güzel olmuşumdur bu sefer. Arkadaşlar bir tek tek turu kaybettim. O da olsun. Bir şey olmaz yani. Ama ben bu tur kazanacağımdan adım gibi eminim. Bir de şunu yok saati alayım yeter. Şimdi şunu alayım. Şimdi saça geçeyim yani. İlk önce hep makyaj diyorum çünkü gösterişte makyaj var. Arkadaşlar bu da son dediğim gibi. Bu sefer bunu seçtim ama. Arkadaşlar korona olmasaydı size gerçekten çok güzel videolarım olacaktı. Hatta bahçede bile çekebilirdim. Çünkü bahçede bank falan var. Acayip güzel. Hatta park bile açılacak olsa çocuklara ses gelir ama. Birden park açılınca birkaç ay e, şey verebilirim. Mola verebilirim çekimime. Güzel oldu. Sonunda bu küçük kaş kullanmıyorum. Oy ne biçim şeymiş bu da. Neyse. Hı. Bence ben çok güzel oldum. Ay arkadaşlar bu benim elbisem mi bastı? <laughs> Benim elbisem onun elbisesinden büyük çünkü. Aa aynı şeyi kullanmışız. Fark ettiniz mi? Aynı göz farı. Ben mi kazandım? Evet. Yes ya. Arkadaşlar beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Çıkıyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.